Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bugün birinci bölümden kaldığımız bölümden devam ediyoruz şimdi. Bölüm 1 Minecraft bölüm 1'i izlemediyseniz hemen kanalıma gidin, orada videolar kısmına basın, orada hemen Minecraft bölüm 1 çıkacak. Oraya tıklayın ve benim bölüm 1'imi izleyin. Şimdi ben hemen buradan bir de kanalıma abone olun, like atın. Ve benim şu an elmas bulmam lazım. Elmas bulmak için de yeni bir maden yapacağım. En son ben ne yapmıştım? Zırh, kılıç, kazma, kalkan yapmıştım. Önce bu taş şeylerini, taştan aletlerimi kırmam lazım komple. Yani bitmesi lazım. Oyunda biraz donuyor şu anda. Sizde donmuyordur herhalde ama ben de şu an acayip bir donma gösteriyor. Aa, elma. Hemen bir maden bulayım. Bulup tekrardan sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, buraya geldim ve burada bir tane derin bir mağara gördüm. Şimdi ben buradan kazıp gideceğim böyle iyice derinlere. Evet arkadaşlar, bir 5 dakikadır falan kazıyorum. Bir stack topladım blok. Şimdi yine kazıyorum. Nereye geldim ben? Oo, çok şanslıyım. Buluyorum. Ne var içlerinde bunun? Ok çıktı. Güzel.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben bu yemekleri pişirmem lazım benim. Bunun için ne lazım? Ben bir de böyle anahtarlar buldum şu vazolar böyle değişik var. İçinden zümrüt çıkıyor birisinin içinden. Aa, ne çıktı? 2 tane bal. Bir de şey çıktı. 3 tane zümrüt. Bunları belki yine koymam gerekecek bir yere de. Ben bunları bir içeyim. Uğursuz serüven anahtarı. Bunlar bir bende kalsın. Ben şu an hızlıca bir yemeklerimi alayım. Hadi hızlan. Bak az zamanımız kaldı fırın. Ya bu fırın niye bu kadar yavaş ya? Anladım, tükenmişsin. Şimdi ben fener yapacağım. Fener yapmak için çok az zaman. Çok az şey kaldı ya. Fener böyle yapacağım. Bolca hemen meşale. Tamam. Yeterlidir bu kadarı. Yine orada bir şey buldum. Bunların ne var içinde bunun? Fıçının içinde bir şey yok. Boş boşuna bir şeyler atacağım. Onu yattım. İçinde bir şey yok. Fıçının içine gitmiş. Onun içindekiler. Biraz meyve toplayayım şuradan. Çok tehlikeli orası şu anda. Buraya herhalde uğursuz serüven anahtarı gelmesi lazım. Aha.
Elmas! Elmas! En şanslı günümdeyim. Oh! Uğursuz serüven kutusunda elmas çıktı. Ama bu uğurlu oluyor bu sefer. Uğursuz değil, mega uğurlu. Buna ne çıktı içinden? Rüzgar saldırısı. Oo, direkt zengin oldum. Bu ne? Ağır çekirdek mi? Herhalde bu büyülü bir şey. Evet, şimdi bu ne? Bu da uğursuz serüven anahtarı. Az önce bana ne gibi elmas, zümrüt, rüzgar saldırısı ve oklar çıktı. Bir de ağır çekirdek. Bunun ne demek olduğunu, bunu ne için kullanacağımı bilmiyorum. Ama yorumlara yazıp söyleyebilirsiniz. Neler çıktı? Oo, zümrüt. Oo, delme bir. Yaylı tüfek hem de. Uf, en iyi.
Oraya şuralara gitsem iskelet falan çıkar şimdi. Onlarla da uğraşmam gerekecek. Ama uğraşmak da istemiyorum aynı zamanda. Nasıl olacak? Demir çıktı. Öyle bir tiki var. Bu cam neyin nesi? Ne? Burada komple su mu var yani? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada ben bir sürü bir şey gördüm. Nasıl desem anlatamam da az önce bana büyülü altın elma ve şu şarkı kutusu çıktı. Hepsini şu şarkının içine koydum bütün eşyalarımı ama yine dolmaya devam ediyor. Tıkır tıkır. İsterseniz size içini de göstereyim. Bazılarınız istiyordur herhalde. Bu çıktı, şu çıktı, bu çıktı, zümrüt çıktı bir sürü. Köy bulursam ticaret yapabilirim. Zümrüt bloğu çıktı. Rüzgar saldırısı çıktı yine. Bunlar ben yine içine koyacağım şunları. Şu an bana lazım değil. Belki market falan açarım. İşte böyle. Şimdi bir düşünün, bu da patlıyormuş. Uf. Hemen benim emeklerim boşa gidiyor. Bu ne? O içinden çok çıktı. Baltayı almam. Bunun içinden ne var? Ok. Ok, çubukla yapılan her şey çıktı bir tek. Bunun içinde de canlı bir tane ağaç var. Aga ne güzel. Bunun bir de altında toprak olması lazım. Evet. Bunun böyle büyümesi imkansız olabilir. Bu arada ben hep gezdim burayı ölümsüz olarak. Ama bu dünyada değil. Başka dünyalarında. Başka turlarında. Hiç ben böyle bir şey bulamadım yani. İlk defa buldum videoda da nasıl denk geldiyse şansıma. Ben buradan şimdi çıkamayacağım. Çıkış yok. Buradan düştün. Ha, buraya gideceğim.
Bu arada ben buraya az önce girdim. Burası sular altında kalmış bir yer. Resmen. Bakın görürsünüz zaten böyle yaparsam. Burada bir tane bina var, içine girdim mi bilmiyorum da. Az önce girmiştim. Bu binanın içinde bunlar var. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben geri çıkayım böyle. Zombi sesi geliyor diyecektim. Kahretsin ya. Kahretsin. <gasps> Ne yaptım? Ne yaptım ben az önce? Bye bye. Sonra ben ne yaptım? Ya bu niye daha zor kırılıyor? Ha, buradan ben gelmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam burayı da açtım. Şu an burası iyice tehlikeli olmaya başladı. Orada, şurada okçular çıkacak. Görür müsünüz bilmiyorum. Ama gideyim isterseniz. Zaten hemen kaçabiliyorum. Aa, okçular çıkmadı. Ve burası farklı bir yermiş. Ne var şunun içinde? Tabii. Hay hay.
Arkadaşlar burada bir tane fıçı buldum. Kim bilir bu baltayla kazmayı kim kullandı ya. <clears throat> Gerekli şeyler var. Sen bir kaç kaç. Evet arkadaşlar. Şimdi ben burada lav vurdum. Az önce creeper patladı. Ağaç yanıyor. Herhalde bunlar. Patladı ve lavı böyle yere döktü. Komple serpti. Şimdi burada ağaç, alevler yayılmış her tarafa. Şimdi ben burada su alacağım. Su aldıktan sonra direkt lavı söndüreceğim. Lav artık niye ormanda olsa varsa da. Ama yine de işe yaradı. Yanmayarak çık, yanmayarak. Tamam. Hayır. Hemen şu lavları bir kapatayım. Şimdi bir bakalım olacak mı acaba? Kaz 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 kaz. Tamam, işe yaradı.
Şimdi hemen bunları kazacağım, sonra sizlerleyim. Evet arkadaşlar. Burada az önce çakmak yaptım. Şimdi geri gidiyorum o lavın yerine. Lav artık orada yok çünkü. Obsidian'e dönüştü. Ve elimde şu anda. Yeterli mi o kadar? Herhalde yeter.
Çok zor durumda kaldığım zaman onu yiyeceğim. Ay ay. Hemen slash give kill et işareti yok mu burada ya? O da değil. Give et kill S yok böyle. Sanırım böyleydi komut. İşe yaramadı. Evet arkadaşlar, böyle videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ah be, pardon, yanlışlıkla açtım.